Merhaba, bugün size yeni bir kavramla tanıştıracağız. Yani daha doğrusu e, bendeki, benim dünyamdaki yansımalarını sizinle paylaşacağım. Bu kavram e, helal rızık, rızkı helal diye geçiyor Risale'de. E, örfi manada veya fıkhi manada e, bir rızkın helal olma şartları bellidir. İşte e, faiz olmayacak, çalınmış olmayacak, kendi emeğimizin sonunda olacak, alın terimizin neticesinde olacak gibi e, bir sürü e, unsurları var. Fakat e, Risale'de e, bir rızkın helal olup olmamasını daha böyle itikadi ve imani bir perspektiften ele alarak onto, yine e, yeni tabirle ontolojik bir şekilde izah ediyor. Bu çok önemli bir nokta. E, bir rızkı e, her şeyden önce fıkhi bir takım e, gerekliliklerden önce rızkı helal yapan şeyin e, rızka bakış açımızla alakalı bir e, duruş olduğunu vurguluyor orada. E, eğer ben rızkı kendi çabamla, kendi gayretimle, kendi e, nasıl söyleyeyim, kendimde olan bir yetiyle bulduğumu, ulaştığımı düşünüyorsam bu e, noktada e, meşru bir tavır takınmamış oluyorum Risale'nin o tabiriyle. Vasıtayı rızkı helal, meşru rızık ihtiyar ile değil iftikar ile diyor Bediüzzaman. Yani kendini ihtiyarında, ihtiyarından kendinde bir şey varmış gibi esbaba tesir verircesine kendinden bir şeyler katarak rızık geldiğini düşünüyorsak burada ciddi bir manada bir problem vardı. Şöyle düşünelim. İki tane dilenci var. İkisi de dileniyor. Ee, biri gerçekten perişan haliyle her şeyin her şeyin ortaya koymuş, başını eğmiş, e, mütevazi bir şekilde duruyor. Ötekisi ise bir takım çabalarla, e, atraksiyonlarla sizi e, kendi haline inandırmaya çalışıyor. Yani kendinden bir şeyler katmaya çalışıyor. Kendi dünyanıza baktığınız zaman birinci adamın tavrı e, sizin ona bir şey vermenizi daha celbedici bir durumdur. Cenab-ı Hak açısından da bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Bizim aczimiz ve fakrımız e, rızkı bize celbeden, bize yönelten şeydir. Yoksa bizim iktidarımız, aklımız, e, becerilerimiz rızkı bize yönlendiren şey değildir. Bunun örneklerini de Bediüzzaman çok güzel veriyor. Demek ki bir rızkı helal yapan şey o rızka karşı takındığımız tavırla alakalıdır. Yani e, alnımızın teriyle de kazanmış olsak, harama da girmemiş, e, harama derken yani çalmamışsak, faiz yememişsek, çırpmamışsak, bunların yanında o rızkı helal yapan en temelde, en e, esaslı olan şey rızkın gelmesi noktasında bizim hiçbir tesirimizin olmadığını bilmemiz gerekiyor. Yani bizim fakrımız ve ihtiyacımız ve aczimiz rızkı bize getirir. Yoksa e, ihtiyarımızla rızık bize gelmez. İhtiyarımız belki onun uzaklaşmasına sebep olabilir. Dolayısıyla rızkı helal yapan şey tamamen niyet ve nazarla alakalıdır. Duruşumuzla alakalıdır. İtikadımızla alakalıdır. Biz esbab olma noktasında tesir sahibi değiliz. Aczimiz ve fakrımızla rızık bize gelir. Evet, bugün de bu kadar helal rızık kavramı üzerinde durduk. İnşallah başka zaman başka kavramlar üzerinde duracağız. Hoşça kalın.